Zalimin elinden kapına geldim. Kan gölü içinde bunaldım kaldım. Yetiş ya erenler, imdada geldim. Bilmem kim silecek gözüm yaşını. Kendime kastım Ali, dağlara küstüm Ali, dar günde dostum Ali. Kınama hallarımı, bağlama ellerimi, açık et yollarımı.
Evet. Sevgili seyirciler, Melisa. Melisa hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Tabii iyi olmak çok mümkün değil. altı Şubat'ta yaşadığımız depremden sonra ne yaşadın depremde?
Biraz öyle, evet.
Şimdi seni ben biraz daha tanıtacağım ama
Ee, acılı bir süreç hepimiz için tabii ki. Yani o an uyku halinde, tamam.
sesini yüksek alalım biraz.
O an uyku halinde yakalandık tabii herkes gibi. Kolay olmadı hiçbirimiz için. Ee, kıyamet denilebilir neredeyse. Hepimizin sağ salim çıktığına şükrediyorum ailemin. Ama şehir çok kötü, insanlar, vefat edenler çok çok kötü. Ee, vefat edenlere başsağlığı diliyorum buradan. Arkada kalanlara Allah sabır versin. Gerçekten öyle.
Çok duygulu tabii. Şimdi sevgili seyirciler, Melisa Yıldız, az önce de ifade ettim aslında programa girmeden önce. Henüz yirmi yaşında genç bir kızımız. Eh, bu ülkenin geleceği gençlerden e, bir tanesi. Ve ben onu geç fark ettim aslında. Çok iyi bir sesi var, sizler de izlediniz şimdi. Onunla beraber yine olacağız. Yine bize türkü söyleyecek. E, Aydın, Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nde çocuk gelişimi bölümü okuyor kendisi. Ama Defneli, bir Defneli. Ben kendi Instagram'da da paylaşmıştım, hatırlayacaksınız, görenler bilir. Koçören Mahallesi'nde ikamet eden bir Defneli kendisi.
Şimdi sesini biz keşfettiğimizde ben önce kendi sosyal medya hesaplarımdan paylaştım. Sonra dedim ki ya televizyona getirelim, buradan seslensin e, Hataylılara, dünyaya, bizi izleyen herkese Defneli bir kızın ne yapabileceğini anlatmak istedik size. Ve şimdi o Defneli kız, ben öyle diyorum kendisine, stüdyolarımızda. Peki Melisa, şimdi sen çocuk gelişimi bölümünde okuyorsun.
Evet.
Aa, türküyle ya da işte müzikle, işte çaldığın aletle nasıl oldu?
Hı hı.
Yani e, e, özel bir yetenek bu. Onun için söylüyorum. Nasıl oldu tanışma?
Teşekkür ederim. Yani aslında bu küçüklükten gelen e, bir bağ diyebiliriz. Yani ailemde de var.
Hmm.
Evet, müzikle ilgilenen amcam.
Kim bu? Ailede kim çalıyor?
<laughs> Evet, evet.
Öyle mi?
Ondan gelen aslında bir şey. E, pandemi sürecinde ukuleleye başladım. Öyle de devam etti. E, sonrasında Instagram açma süreci, orada video çekip paylaşmam. Böyle böyle ilerledi. Hobi olarak devam ettiriyorum şu an.
Hiçbir eğitimi yok değil mi? Siz eğitim, eğitim almadın.
Yok. Yok, sıfır eğitim.
O zaman bu tam bir yetenek.
Teşekkürler, öyle.
Peki geliştirmek, aslında geliştirmek istersin mutlaka.
Hı hı.
Yani ben biliyorum bu yayından sonra daha farklı bir yol açılacak senin önünde. Ben de sana yardımcı olacağım biz burada elimizden geldiğince.
Bakalım.
Zaman zaman seni konuk edeceğiz.
Hayırlısıyla.
Sabah haberlerimize, can arkadaşımız var, onun haberlerinde konuk edeceğiz seni. Ee, hiç düşündün mü? Ya ben bu işte çok ilerleyebilirim, iyi bir sesim var ya da bunu sana söyleyen oldu mu? Ee, düşünüyor musun daha ileriye taşımayı?
Şöyle, yani aslında bunu meslek olarak, müzik öğretmenliği olarak icra etmek pek istemiyorum. Ee, bu çocuk gelişimi seçmemin temel amacı da aslında o. Birazcık da müziği çocuklara aşılamak istiyorum. Ee, yeteneklerini keşfetsinler istiyorum. Ee, enstrüman çalmak, çünkü her çocuğun ilgisini çeker, her çocuk ilgilenir müzikle. Birazcık onlara öncü olmak için çocuk gelişimi bölümü diyebilirim. Ama kendim için ileride ne olur? Kısmet.
Kısmet diyorsun.
Evet.
Yani yarın ben mezun olduğumda öğrencilerimi müzikle büyüteceğim, müzikle eğiteceğim mi diyorsun?
<laughs> Evet, kesinlikle. Müzik evrenseldir. Yani müziğin iyileştirici gücüne çok inanıyorum. Müzik güzeldir, herkese iyi gelir, özellikle çocuklara.
Peki. Şimdi sevgili seyirciler, bir türkü dinleyeceğiz kendisinden, Melisa'dan. Daha sonra yine biraz sohbet edeceğiz. Ama önce Melisa'ya soralım bakalım bize hangi türküyü söyleyecek şimdi.
Ee, Ruhi Su, nesini söyleyeyim canım efendim.
Peki, biraz yüksek sesle lütfen.
Tamam. Nesini söyleyeyim canım efendim, nesini söyleyeyim canım efendim. Gayrı düzen tutmaz telimiz bizim, telimiz bizim.
Arzu hal eylesem yar yar deftere sığmaz. Omuzdan kesilmiş kolumuz bizim. Benim bu gidişe aklım ermiyor. Benim bu gidişe aklım ermiyor. Fukara halini kimse bilmiyor, kimse bilmiyor. Padişah sikkesi yar yar selam vermiyor. Kefensiz kalacak ölümüz bizim. Serdari halimiz böyle ne olacak? Serdari halimiz böyle ne olacak? Kısa çöp uzundan hakkını alacak, hakkını alacak. Mamurlar yıkılıp yar yar viran olacak. Akıbet dağılır elimiz bizim. Mamurlar yıkılıp yar yar viran olacak. Akıbet dağılır elimiz bizim.
Evet. Melisa, vallahi daldım gittim ben ya. Gerçekten çok müthiş bir sesin var.
Teşekkürler.
Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Ee, umuyorum ve diliyorum ki önümüzdeki süreçte çok daha geliştireceksin bunu. Az önce de ifade ettiğim gibi biz de sana yardımcı olacağız.
Umarım.
Şimdi şeyi soracağım sana Melisa, bu çaldığın alet gitar mıydı? Yani biraz küçük çünkü gitardan.
Ukulele.
Efendim?
Ukulele deniyor buna.
U ne?
Ukulele.
Ukulele.
Lele.
Bu arada çok güzel geliyorsun, ondan sana söyleyeyim.
<laughs> Teşekkürler.
Ukulele sevgili. Nedir bu? Yani şimdi gitardan bozma bir şey mi? Ben anlamadığım için söylüyorum. Yani nedir bu ukulele?
Benzeri aslında gitarın bir küçük versiyonu diyebiliriz. Yani dört telli, gitar altı telli oluyor.
Hmm.
Yine aynı soydan geliyorlar.
Hmm. Aynı soruyu geliyorlar.
Evet. <laughs>
Çaldığın başka müzik aleti var mı?
Ee, şöyle, e, ilkokulda bağlama eğitimim olmuştu. Ama onda belli bir süreye kadar sıkıldım, vazgeçtim. Çok pişmanım sıkılıp bıraktığım için.
Yeniden başlayabilirsin yani bağlama olayı.
Tabii geç değil hiçbir şey için. Evet, evet.
E tabii daha yaşın çok genç Melisa.
Evet.
Yani daha bir- birçok aleti kullanabilirsin, çalabilirsin.
Evet, istiyorum. Daha birçok enstrüman çalıp öğrenmeyi istiyorum, evet.
Evet, şimdi ben senin e, aslında iki üç gün sonra Aydın'a gideceğini de biliyorum. Aydın'a niye gidiyorsun?
Evet.
Yani henüz okul yok, bir şey yok daha.
Hı hı. Ee, bir aylık bir staj sürecim var bölümümle alakalı. Onu yapıp geleceğim inşallah.
Harika. Şimdi e, gelirken biz Melisa'yla sevgili seyirciler, e, Melisa dedi ki ben dedi yani bir deprem yaşamışız. Dolayısıyla e, deprem yaşadığımız için öyle depreme uygun türküler seçeceğim dedi. Seçimi tamamen kendisine bıraktı. Bıraktık, buyurun sen devam et.
Evet.
Deprem ve türkülerini aslında buna uygun seçtin. Ne düşündün, nasıl seçtin?
Yani her türkü söylediğimde aslında depremle alakalı olsun ya da olmasın o hissiyatı verebilmek benim için çok önemli. Bu seçtiğim türkülerde de inanın söylerken, e, deprem anı, evet, deprem anı, şu anki Hatay'ın durumu, benim yaşadıklarım, yani onu hissederek söylüyorum diyebilirim.
Yaşıyorsun. Peki yaşın e, oldukça genç, az önce de ifade ettiğim gibi.
Evet.
E, bura, yani hem bir sanatçısın aslında sen, hem bir sanatçısın, hem de e, bir öğretmen olacaksın.
Teşekkür ederim. Hı hı.
E, kaçıncı sınıftayız bu arada?
İkiye geçtim.
İkiye geçtin.
Evet.
Çok iyi.
<laughs>
E, hem de bir öğretmensin. Buradan aslında yetkililere de seslenebilirsin. Türkülere seslendin ama birkaç cümle söyler misin?
Hı hı.
Ne istiyorsunuz? Ha, ne istiyoruz Hatay için an itibariyle?
Hatay için aslında istediğimiz çok şey var. Ee, en başından beri, depremin ilk gününden beri unutulduğumuzun herkes farkındadır. Ee, bunu kimse inkar edecek diye düşünmüyorum tabii ki. En önemlisi şu anda Hatay'ın kalkınması hepimiz için çok önemli ve yapılan çalışmaların bizim için hızlandırılması da çok önemli. Çünkü çadırda, konteynerde belli bir kesim için, özellikle çocuklar için, yaşlılar için, bakıma muhtaç olanlar için neredeyse imkansız. Kaç ay geçti depremin üstünden ama hala yıkımı tamamlanmamış, ee, hala bir çözüm bulunamamış.
Birçok sorun var.
Birçok sorun var ve bunun üstesinden gelinmesi gerekiyor. Yani biz buradan söylüyoruz ama umarım duyarlar, umarım bir şey yaparlar tekrardan. Çok geriden geliyoruz Hatay olarak. Çok geriden geldiğimizin düşüncesindeyim. Umarım en acilinden bir çözüm bulunur ve bir yerden artık başlarlar.
Peki.
Peki şimdi bize ne söyleyeceksin? Hangi türküyü söyleyeceksin? Yine sanki Hatay'ı, depremi, yaşadıklarımızı e, yaşar gibi hangi türküyü söylüyorsun? Buyur.
Bu sefer Hirai Zerdüş Yara Bere. Ne gecem var ne gündüzüm, ne sevincim ne gülüşüm. Sen gidince ben ölmüşüm, bir çareyim yapayalnız kalmışım. Yara bere içindeyim, bir uçurum dibindeyim. Elim uzar ölüm çeker, yaram kanar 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 hey. Ne sesim var ne çığlığım, ne gücüm var ne dermanım. Sen gidince ben yanarım, yangınlarda bir başıma kalmışım. Yara bere içindeyim, bir uçurum dibindeyim. Elim uzar ölüm çeker, yaram kanar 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 hey. Yara bere içindeyim, bir uçurum dibindeyim. Elim uzar ölüm çeker, yaram kanar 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 hey.
Evet. Ya valla konuşasım yok artık ya Melisa. Gerçekten konuşasım yok. Çok duygulu söylüyorsun. Hakikaten yaşayarak söylüyorsun.
Teşekkürler.
Şimdi sen Koçörenlisin esas. Doğma büyüme orasısın değil mi?
Evet, evet.
Koçören.
Koçören Mahallesi, evet.
Defne ilçesine bağlı Koçören.
Hı hı.
Şimdi Koçören Mahallesi'nde hemen girişinde çok ciddi bir moloz dökümü yapılıyor aslında orada. Ben buradan daha önce söyledim.
Evet.
Bir de bu asbest içeren bir ee, ne diyelim ona döküntü, yıkıntı her neyse.
Hı hı.
Ee, bununla ilgili de rahatsızlığım var. Daha önce seninle sohbet ettik. Ee, ne diyorsun? Buradan istersen bir seslen gene yetkililere. Ya bizim köye artık dökmeyin abi, bunu alın götürün bir yere dökün.
Keşke dökülecek çok başka yerler olsa, daha uzak yerler olsa. Sadece Koçören Mahallesi içinde değil.
Değil.
Ee, Hatay'ın her tarafına aslında dökülüyor şu an için ve gerçekten büyük bir tehdit altında. Bir yani hastalık, aslında pandemiye geri döndük de diyebiliriz çünkü çoğu kişi artık maskeyle dolaşıyor. Çoğu hastalık e, ardı sıra geliyor olabilir.
Evet.
Bunun habercisi de olabilir. Bununla ilgili ne yapılacaksa, yani nasıl söylenirse, Hemen bir an önce yapılmalı. Yani tekrardan insanları kaybetmemiz mi gerekiyor?
Evet.
Bu soru sorulmalı aslında.
Az önce sevgili seyirciler hatırlayacaksınız, Melisa'dan hemen önce Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Nermin Yıldırım Kara vardı. Ee, Melisa yakasına yapıştı kuliste. Dedi ki şu molozu kaldırın buradan sayın vekilim dedi. Yani bu böyle olmaz. Biz hastalanıyoruz, insanlarımız hastalanıyor dedi. Ee, Nermin Hanım da söz verdi. Dedi ki mecliste ilk işim bu olacak dedi Melisa'ya. Yani Melisa sadece burada söylemedi. Kuliste de milletvekilini görünce yakasına yapıştı. Onu da söylemiş olayım. Şimdi Melisa ile beraberliğimiz bu kadar. Ama Melisa şimdi hazırlığını yapsın. Instagram'da benim paylaştığım iki parça vardı. O demin söyledin zaten bir tanesini girişte. Şimdi bitirirken de o diğerini rica edeceğim senden gene YouTube'da.
Onu bulamadım ki.
Benim Instagram'da paylaştığım yok mu şu anda önünde? O zaman önünde olan bir şeyle bitireceğiz.
Şu an.
Seninle bitireceğiz yine.
Tamam.
Ee, Melisa'yı az önce söylediğim gibi daha sonra yayınlarımızda yine göreceksiniz. Buradan ben kapatıyorum çünkü Melisa ile kapatıyoruz. Çok teşekkür ediyorum Melisa bu arada.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Enver abi, babanız, anneniz ismini ben valla Şerife Hanım.
Şerife.
Ama biri var ki selam göndermeden keser bizi valla. Zeynep. Zeynep'ciğim selamlar, sevgiler, seni çok seviyoruz. Ee, ve Melisa'yla, Melisa Yıldız'la ana haber bültenini bir türküyle kapatıyoruz.
Şu garip halimden bile işveli nazlı, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Sinemde gizli yaramı kimse bilmiyor. Hiçbir tabip şu yarama merhem olmuyor. Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Ben ağlarsam ağlayıp, gülersem gülen, bütün dertlerim anlayıp, kalbimi bilen, sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen?